Nil Nehri'nin bereketli kıyılarında, insanlık tarihinin en büyüleyici medeniyetlerinden biri doğdu. Piramitlerin gölgesinde, firavunların hüküm sürdüğü bu topraklarda yazılan destansı hikayeye hoş geldiniz. Bugün, sizi binlerce yıl öncesine, Antik Mısır'ın gizemli dünyasına götürüyoruz. Hazırsanız, zaman makinemizi atlayın ve yolculuğumuz başlasın. Her şey, yaklaşık olarak milattan önce üç bin yüz yılında, yukarı ve aşağı Mısır'ı birleştiren efsanevi Kral Narmer ile başladı. Bu birleşme, sadece Mısır'ı tek bir krallık yapmadı, aynı zamanda yaklaşık üç bin yıl sürecek olan Firavunlar Hanedanlığı'nın da temelini attı. Narmer'in ünlü paleti, bu tarihi anı tasvir eden ilk belgelerden biridir ve Mısır tarihinin başlangıcını simgeler. İşte bu noktadan sonra Mısır, Eski Krallık dönemi olarak bilinen Altın Çağı'na adım attı. Eski Krallık denince akla ne gelir? Elbette, devasa piramitler. Bu dönem, özellikle Djoser, Sneferu, Kufu, Kafre ve Menkaure gibi firavunların anıtsal mezarlarıyla tanınır. İlk piramit olan basamaklı Zoser Piramidi, Mimar İmhotep tarafından tasarlandı ve taş mimarinin bir devrimiydi. Ardından gelen firavunlar, bu geleneği daha da ileri taşıdı. Gize platosunda yükselen Büyük Piramit, yani Keops Piramidi, binlerce yıl boyunca insan yapımı en yüksek yapı olarak kaldı ve bugün bile mühendislik dehasıyla bizleri hayrete düşürüyor. Bu piramitler, firavunların öbür dünyadaki sonsuz yaşamlarını garanti altına almak için inşa edilmişti ve içleri, onlara yolculuklarında eşlik edecek hazinelerle doluydu. Eski krallıkın görkemi, bir dizi iç karışıklık ve iklim değişikliğiyle sona erdi ve Mısır, birinci ara dönem olarak bilinen bir istikrarsızlık sürecine girdi. Ancak Mısır'ın küllerinden yeniden doğması uzun sürmedi. Milattan önce iki bin elli beş civarında Mentuhotep I'nin ülkeyi yeniden birleştirmesiyle Orta Krallık dönemi başladı. Bu dönem, piramit inşasından ziyade sanat, edebiyat ve ticaretin canlandığı bir Rönesans devriydi. Sinuhe'nin Hikayesi gibi klasik Mısır edebiyatı eserleri bu dönemde yazıldı. Firavunlar, artık sadece tanrı kral değil, aynı zamanda halkının çobanı olarak görülüyordu. Sulama projeleri genişletildi, sınırlar güçlendirildi ve Mısır, refahını yeniden kazandı. Fakat tarih tekerrürden ibarettir. Orta Krallık'ın sonlarına doğru merkezi otorite zayıfladı ve Hiksoslar olarak bilinen Asyalı bir halk, Nil Deltası'nı işgal etti. Bu olay, Mısır'ı ikinci ara döneme sürükledi. Hiksoslar, Mısırlılara atlı savaş arabaları ve yeni silah teknolojileri gibi yenilikleri tanıttı. Mısırlılar, bu teknolojileri öğrenip onlara karşı kullanarak yaklaşık bir asır sonra ülkelerinden atmayı başardılar. Bu mücadele, Mısır'da yeni bir savaşçı ruhu ve emperyalist bir arzu doğuracaktı. Ve böylece, Mısır tarihinin en parlak ve en güçlü dönemine geldik, Yeni Krallık. Bu dönem, Mısır'ın bir imparatorluğa dönüştü, sınırlarını Nubya'dan Fırat Nehri'ne kadar genişlettiği bir çağdır. I. Ahmose'nin Hiksosları kovmasıyla başlayan bu dönem, tarihin en ünlü firavunlarına ev sahipliği yaptı. Savaşçı Firavun Tamose üç, on yedi başarılı askeri seferle Mısır'ı zirveye taşıdı. Kraliçe Hatshepsut, barışçıl bir yönetim sergileyerek ticareti geliştirdi ve muhteşem tapınaklar inşa ettirdi. Yeni krallık denince akla gelen bir diğer isim de, kafir Firavun, Akhenaton'dur. Geleneksel çok tanrılı dini reddedip tek tanrı Aton'a tapınmayı zorunlu kılan Akhenaton, başkenti Amarna'ya taşıdı ve sanatta devrim yarattı. Ancak reformları, ölümünden sonra hızla terk edildi. Onun ardından tahta çıkan genç Firavun Tutankhamun, eski düzeni geri getirdi. Tutankhamun'un asıl şöhreti, bin dokuz yüz yirmi ikide Howard Carter tarafından keşfedilen ve neredeyse hiç dokunulmamış olan mezarından gelir. Bu mezar, bize firavunların defin törenleri ve zenginlikleri hakkında paha biçilmez bilgiler sundu. Yeni krallıkın son büyük firavunu ise iki. Ramses the Second. altmış altı yıl boyunca hüküm süren Ramses, Kadeş Savaşı'nda Hititlerle savaştı ve tarihin ilk yazılı barış antlaşmasını imzaladı. Abu Simbel ve Karnak gibi devasa anıtları inşa ettirerek Mısır'a damgasını vurdu. Ancak onun ölümünden sonra imparatorluk yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Deniz kavimlerinin istilaları, iç çekişmeler ve ekonomik sorunlar, yeni krallıkın sonunu getirdi. Mısır, üçüncü ara dönem ve geç dönem boyunca Libyalılar, Nubyalılar ve Persler gibi yabancı güçlerin egemenliği altına girdi. Kendi kimliğini korumak için mücadele etse de eski gücünü bir daha asla tam olarak kazanamadı. Milattan önce üç yüz otuz iki'de Büyük İskender, Mısır'ı Perslerden aldı ve bu, Helenistik dönemin başlangıcı oldu. İskender'in ölümünden sonra Generali Ptolemeus, Mısır'da kendi hanedanını kurdu. Ptolemeus hanedanı, Mısır'ı yaklaşık üç yüz yıl boyunca yönetti. Bu dönemin son ve en ünlü hükümdarı, zekası, karizması ve politik manevralarıyla tanınan yedi. Kleopatra'ydı. Kleopatra, Roma'nın güçlü liderleri Jules Caesar ve Marcus Antonius ile ittifaklar kurarak Mısır'ın bağımsızlığını korumaya çalıştı. Ancak Antonius ile birlikte Octavian'a karşı kaybettiği Actium Deniz Savaşı'nın ardından her şey sona erdi. Milattan önce otuzda Kleopatra'nın intiharıyla birlikte üç bin yıllık Firavunlar çağı resmen kapandı ve Mısır, bir Roma eyaleti haline geldi. Böylece, piramitlerin inşasından Kleopatra'nın trajik sonuna uzanan inanılmaz bir medeniyetin hikayesini tamamladık. Antik Mısır, sadece anıtsal yapılarıyla değil, aynı zamanda yazı sistemi, takvimi, tıbbı ve dini inançlarıyla da dünya tarihine silinmez bir iz bıraktı. Onların mirası, bugün bile bizleri büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor. Bu tarihi yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Antik Mısır hakkında en çok neyi merak ettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basın ve daha fazla tarihi içerik için kanalımıza abone olun. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.